Değerli yatırımcılar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 10 Mayıs 2021 günlerden pazartesi, haftanın ilk işlem günü ve canlı yayınımıza başlıyoruz. Öncelikle gün içinde sakin bir gün bizi bekliyor. Ondan bahsedelim. Yani Amerika'dan gelecek olan ISM New York endeksi yine belki biraz hareket yaratabilir. Fed üyelerinden yine Evans, eyalet başkanlarından bir konuşma yapacak. Bunları takip edeceğiz. Bunun dışında görmüş olduğunuz gibi Euro dolar tarafında yukarı doğru bir hareketle karşılaşmıştık geçtiğimiz cuma günü. Bunun sebebi gayet açık. Azıcık piyasayı takip ediyorsanız zaten rahatlıkla bunun tarım dışı istihdam ve işsizlik oranı gibi verilerin gelen verilerle ilgili olduğunu ve gelen olumsuz rakamların buna etki ettiğini rahatlıkla herhalde tahmin edebiliyorsunuzdur. 978 bin kişilik bir artış beklentisi vardı ve 266 bin geldi. Oldukça düşük bir rakam. Yani bu tarz durumlarda doların değer kaybetmesi kadar normal bir şey söz konusu değil. İşsizlik oranı keza aynı şekilde beklenen kadar olumlu bir tabloyla karşılaşmadık. Ardından hemen Yellen açıklamalarda bulundu ve tarım dışı istihdam verisinin ekonomide gidecek, ekonomi için daha gidilecek uzun bir yol olduğunu gösterdiğini paylaştı. Ama işte bunun bir trend olmadığından da yine bahsetti. Son zamanlarda Yellen'ın yapmış olduğu genellikle açıklamalar hep bu yönde. Yani olumsuz bir şey söyleyip ondan sonra aslında çok da önemli değil ya da böyle bir şey zaten düşünmüyorum ben gibi bir yaklaşım içerisine giriyor. Neden bunu yapıyor? Anlamak gerçekten güç. Ama yapıyor mu? Yapıyor. Piyasayı etki ediyor mu? Ediyor. Görmüş olduğunuz gibi bakın şöyle saat 12 barı ve saat 16 barı şuradaydık. Aşağı doğru geldik ve arkasından tekrar var olan yukarı trend, kısa vadeli yukarı trend burada da yine devam etti. Bugün hafif bir salınım içerisinde kendileri Euro dolar tarafında ama trend yukarı olduğu için pek de değişen bir şey yok. Şu an itibariyle yaklaşık olarak 20.85 ya da 21.15 artık vadenize ve risk durumunuza göre şuradaki bölge kritik, güzel bir aralık. Bu aralık üzerinde yukarı hareket beklentisi içerisinde kalınmaya yine devam edilebilir. Oklarımızı koyalım. Yukarı hareket için yine güzel bir bölge şu bölge ve olası bir geri çekilme durumunda ise bir düzeltme hareketinin devam edeceğini söyleyebiliriz. Buranın altında, yani 20.85'in altında bir trend başlar diyemeyiz. Sadece şöyle bakın 20-25 civarlarına kadar yaklaşık olarak bir 60 piplik bir düzeltme hareketi daha devam edebilir diyebiliriz. Ama aksi takdirde şu bölgeden yeniden yukarı tepkiler söz konusu. Hedef olarak nereyi kullanabiliriz? Gün içerisinde 1.2174, 1.2206 ve 1.2237'de hedef konumunda olacaktır.
Geldik sterlin dolar tarafına. Görmüş olduğunuz gibi hareket aynen devam etti ve yine dolar tarafındaki değer kaybıyla beraber yukarı doğru tepkiyi burada da gözledik. Geçtiğimiz hafta sadece euro dolar bugün düzeltme içindeyken sterlin dolar 1.40 direncini yukarı kırdı. Kırdıktan sonra da alıcılar gelmeye devam etti. Gayet net bir şekilde haftalık açılışla beraber zaten bakın görüyorsunuz. 1.40'ı cuma günü kıracak mı kıramayacak mı derken geldi değdi. İşte 1.39.87'de kapanış yaptı. Açılışla beraber 1.40.03 ve arkasından da devamı geldi. Yaklaşık 75 pip kadar bir yukarı tepki var. Şu anda 1.41 seviyesi ilk ana direnç. Eğer 1.41 üzerine doğru bir tepkiyle karşılaşırsak da şöyle bakın 1.41.56'da bundan sonraki direnç olacaktır. Olası geri çekilmelerde yani 1.41 kırılamazsa da yaklaşık olarak 1.39, 1.30, 1.40, 1.39.75 aralığı şuradaki bölge önemli diyebiliriz. Şu bölge değerli dostlar önemli. Bu aralık eğer gün içerisinde aşağı yönlü kırılırsa geri çekilme potansiyelimiz yine yani daha doğrusu bir düzeltme hareketi başlama ihtimalimiz yine artacak gibi duruyor. Buranın üzerinde ise yukarı hareket potansiyelimiz daha kuvvetli olacak sterlin dolar tarafı için. Geri çekilmelerde de 1.39.75'in altında 39.46, 39.16 ve 1.38.85, 87 seviyesi de yok 85 pardon hedef olarak yine kullanılabilir. 39.75 seviyesinin altındaki hedefler bunlarda ya da yaklaşık olarak işte 90 pip civarlarında bir mesafe yapıyor. Düzeltme hareketinin devamı gelebilir. Altın elbette ki bu tarz verilere, tarım dışı istihdam gibi verilere kendisi çok ciddi şekilde tepki veriyor ve bu da yaklaşık olarak 250 pip civarlarında yukarı hareketi beraberinde getirdi. 1843'e kadar çıktık. Haber öncesi 1816 civarlarına kadar geri çekilmiştik. 1820 civarlarında ortalama fiyat vardı. 20'den 43'e kadar bir tepki var. Arkasından bir düzeltme. Bu da 1828'i bile geçemeden tekrar boynunu yukarı doğru bükmüş durumda. Bugün açılışla beraber de pek de aşağı gelmedik zaten. Artık ana direnç 1843.75 seviyesi. Bu seviyenin üzerine doğru bir tepkiyle karşılaşırsak 1843'ün 1859 ve 1875 orta vadeli ana hedefler olacak gibi duruyor. Olası geri çekilmelerde ise 1829 seviyesinin altına doğru bir tepki ile karşılaşırsak Oklarımızı da koyalım. Evet, şu seviyenin altına doğru bir tepkiyle karşılaşırsak 29 seviyesinin geri çekilme potansiyelimiz, daha doğrusu düzeltme hareketinin devam potansiyeli yine artacaktır diyebiliriz. 1812, 1800 ve 1796 seviyeleri de ana hedefler olacak. Bakın 1800 seviyesi de şuradaki bölge olacak. Şu tepe seviyesi 1896'da burası. Yani o yüzden de 1812'ye kadar ilk hedefi rahatlıkla görme potansiyelimiz var diye düşünüyorum. DAX için ne söyleyeceğiz? Gap'li bir açılış yaptı yukarı yönde ve arkasından görmüş olduğunuz gibi bir düzeltme hareketi var. Bu düzeltme hareketi sonrasında olası bir geri çekilmede yaklaşık olarak 1500 15.310 seviyesi ilk destek. Buradan da altta doğru inersek 15.215 ve 15.156 seviyesi de destek olarak kullanılabilir gün içerisinde. O yüzden 15.312'ye lütfen dikkat diyoruz. Bu seviye altı geri çekilme devam diyebiliriz. Olası yukarı tepkilerde ise, yani bu seviyeyi kırılamadan bir yukarı tepkiyle karşılaşırsak ki illa bu seviyeye gireceğiz diye bir şey yok. Bakın şuradaki tepe noktası da ya da şuradaki tepe noktası da çalışabilir. Yani 1350 15.350 seviyesi de yine direnç olarak kullanılabilir. O yüzden ben şuradaki bölgeyi de baz alarak 350 ile 312 arasındaki bölgeyi bugünün kritik kısa vadeli desteği olarak kullanacağım. Bu seviyenin üzeri yukarı bir atak potansiyelimiz var. Bu seviyenin altında ise aşağı yönlü bir düzeltme hareketinin devamı yine gelebilir diyebiliriz değerli dostlar. DAX için, tamam mı? Bu bölgeye o yüzden dikkat. Bu bölgenin üstü yukarı doğru 15.468 tabii ki ilk hedef bu sabah açılışta gördük. Arkasından da 15.625 ve 15.780 seviyeleri de hedef olacaktır. Bunları da paylaşabiliriz. Peki dolar Türk lirasına geldik. Dolar TL için 8.20.30, evet 8.20.30 seviyesi kritik bir destek. 8.20.30'u bunu belki biraz daha aşağı 8.19.60 ile beraber kullanabiliriz bir aralık olarak. Bu aralık üzerinde yukarı hareket beklentimiz var. 8.30 ilk hedef, arkasından 8.34.90 ve 8.39.80 civarları da hedef olarak kullanılacak olan seviyeler. Olası geri çekilmelerde ise 8.20 seviyesinin altında yaklaşık olarak 8.15 ve yaklaşık şöyle bakın 8.10.54 seviyeleri de destek olarak kullanılabilir. Trend hala yukarı olmaya devam ediyor mu? Evet ediyor. Ama yavaş yavaş daralan bir üçgenimiz var. Hani şu şekilde görmüş olduğunuz gibi birazcık bir daralma söz konusu. Belki şöyle bunları çekebiliriz. Bu tabi şöyleydi aslında. Bakın bu böyleydi.
Evet. Bu şu şekildeydi. Burayı kırdık. Artık şuradaki dibi baz alarak yeni bir üçgen daha çekmek zorunda kaldık. Zaten burayı da geçtikten sonra özellikle şu bölgede kırarsak burası yeni bir hedef konumuna gelecektir. 8.13.54. Bunu da paylaşmış olalım. Borsa İstanbul tarafında yukarı hareket devam ediyor değerli dostlar. Zaten bizim beklentimizde ve size paylaştığımız beklentimizde yine bu yöndeydi. Hatta ne diyorduk sizlere, hatırlıyorsunuz ki. Evet. Kritik bölgelerimiz vardı. Neydi bunlar? 1353 civarları şu bölge, aşağıda yine şurası vardı. 1313 seviyesi, yukarıda 1375, 1400, 1437 vardı, bakın tam şurası 37 seviyesi burasıydı ve arkasından buranın da üzerinde 1468 şu andaki ilk hedef konumunda. Eğer gün içerisinde 1437 üzerinde kalmayı başarabilirsek 1468 ve 1500 ana hedefler olacaktır. Yeniden 1437 seviyesi aşağı yönlü kırılırsa da 1406 ve 1375 seviyelerine kadar da geri çekilme izleyebiliriz. Ve değerli dostlar, Ethereum tarafına da bakacağız. Evet. Yukarı trend doğrultusunda hareketlerimiz devam ediyor. Geçtiğimiz hafta bakın şu bölgeyi işaretlemiştik. Şuradan bir geri çekilme vardı. Yeniden yukarı çıktı. Şu tepeyi kırdıktan sonra dedik ki bu bölge üzerinde yukarı hareket beklentimiz devam ediyor. Aynen geçerli bir analiz. Yukarı hareket devam ediyor. Sadece seviyemizi biraz daha güncelleyeceğiz. Bakın şuraya alalım şunu artık ve yeni bir seviyemiz var. Bu seviyeyi neden belirliyoruz? Çünkü riski azaltmak için bu seviyeyi belirliyoruz değerli dostlar. Daha doğrusu yukarı çıkartıyoruz. Bunu da kullanabilirsiniz ama çok aşağıda kaldı. Yani artık 2965 seviyesinin 4062'ye kadar çıkan bir şey için 2965 çok aşağıda bir destek olacak. O yüzden bizim gün içerisindeki destek seviyemiz 3600 ile 3750 arasındaki bölge. Bu bölge üzerinde yukarı trend görünümü korunacaktır. İlk hedefimiz 4000 üzerinde. Hani eğer çok çok kısa vadeli çalışıyorsanız da gene bakın 4000 seviyesini çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bugün de bakın şu bölgede test etti. 4000 seviyesi üzerinde yaklaşık olarak 4375 ve 4687 seviyesi de test edilebilir. Ana hedefler olarak burayı da kullanabilirsiniz. Ethereum'da da görünüm hala yukarı. Bunun dışında başka söyleyeceğimiz bir şey yok herhalde. Bugün için de oldukça sakin sayılabilecek bir gün. O yüzden teknik göstergeleri kullanmaya ve takip etmeye devam edeceğiz. Gayet karlı ve başarılı sonuçlar elde ettik geçtiğimiz cuma günü de. Umarız ki bugün de öyle olur. Peki, herkese bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.